Akıcı İngilizce konuşmak ve cümle kurmak aslında kendimizi ifade edebileceğini anlamına geliyor. Ne kadar istesek de bir şekilde gramer de çözmemiz lazım. Ama aynı zamanda öğrenirken o kadar zor olmamalı, korkutucu olmaması gerekiyor. Özellikle yeni başlamak isteyenler için. Bu konuyla alakalı bence başlayabileceğimiz noktalardan bir tanesi şimdiki zaman Present Continuous Tense. Tüm tanesi şimdiki zaman Present Continuous Tense. Tüm tense'ler hepsi çok önemli ama gerçekten biz bir yerden başlayıp özgüveni toplamak ve gerçekten adım adım bir şekilde cümle kurmak istiyorsak bir yerden başlamamız lazım ki bunu kururken gramer açıdan doğru cümle kurduğumuzu hissedeceğiz. Bugün sizinle birlikte adım adım bir şekilde bütün bu gramerleri, yani Present Continuous Tense'den başlayarak biz gramerin ne olduğunu bakacağız. Buradan baktıktan sonra affirmative yani pozitif kısmına birlikte bakacağız. Sonra negatif kısmına bakacağız. Soru sormak ve quiz yapacağız. Hemen video uzun olacağı için hızlı bir şekilde başlıyoruz ve sizinle birlikte adım adım bir şekilde bu videoyu izledikten sonra kesinlikle kendinizi ifade etmeye başlayabilirsiniz. Present Continuous Tense dediğimizde İngilizce'deki ing olarak biliyoruz. Yani I am learning, I am going. Ne olarak anlayabiliriz? Continuous tense dediğimizde continuous yani şimdiki zaman devam eden bir ifade için. Explanation bir bakalım. Yani ne demek? Present continuous tense'i birlikte bakıyoruz. Yani konuşma anında olan şeyler hakkında konuşmak için present continuous tense'i kullanıyoruz. Kendini gerçekten açıklayıcı bir şey. Yani work ifadesi, work çalışmak demek. Her fiili öyle ilk halini yazdığım sürece aslında bu sadece fiilin mekmak yani to work yani çalışmak. Şimdi working çalışıyorum olarak olacak değil mi? Play oynamak. Playing oynuyorum anlamına geliyor. Assist yani yardım etmek, destek etmek. Assisting yani yardım ediyor. See görmek. Seeing görüyorum. Be yani olmak. Being oluyorum. Gördüğünüz gibi şimdiki zamanın İngilizce dediğimiz ing ifadesi sadece aynı anda konuşma anında gerçekleşen hareketler için ing kullanıyoruz. Acaba bunun kullanımı nasıl olacak? Birlikte hızlı bir şekilde bir bakalım. Birkaç örnekler. I am speaking English. İngilizce konuşuyorum. I am coming. Ben geliyorum. I am traveling to Istanbul. İstanbul'a seyahat ediyorum. It's snowing now. Kar yağıyor. Gördüğünüz gibi buradaki ne kullandık? I am ifadesi. Ben oluyorum. Okay? I am ifadesi bundan dolayı I am kullandık. Ve ilk olan fiilimizi bu şekilde kullandık. Zaten bir sonraki aşamada kullanacağız, bakacağız nasıl bu fiili kullanacağımızı ama fiilin artı ing artı neyi yaptığını hakkında konuşacağız burada. Demek ki ben ne yapıyorum? Konuşuyorum. Ama bu konuşma şimdi mi yapıyorum? Evet, konuşuyorum. Ondan dolayı ing ve ne konuşuyorsun sorusuna sorsam İngilizce konuşuyorum olarak düşüneceğiz.
Sonraki ifademiz veya sonraki aşama ise biz affirmative, yani affirmative forms, yani pozitiflere bakacağız. Nasıl biz pozitif cümleler kurabiliriz diye bakacağız. Şimdi birincisi subject artı am, is, are. Bunlar aşağı inerek onları anlatacağım. Çünkü am için ne kullanıyoruz? Is kimin için ve are ne için kullanıyoruz? Bunlar yani işte bir tamamlayıcı fiili oluyor. Ondan sonra asıl fiilimizi kullanacağız. Mesela learn, speak, eat, yani hangi fiil oluyorsa plus ing ifadesini kullanıyoruz. En baskın olan örneğimiz she is learning English now. She veya that is a subject, özne, is yani ekledik. Ne yapıyor? Öğreniyor ve ing ekledik. Buradan cümle bitebilir. Subject, verb, object. Okay. Sadece object ise ne öğreniyor? İngilizce ve now ifadesi ne oluyor? O sıfat ne zaman yapıldığını şimdi o biraz daha detay veriyor. Şimdi aşağı inelim. I am learning. You are learning. He or she is learning. We are learning. They are learning. Şimdi anlayacaksınız niye burada am, is ve are kullandık. Çünkü farklı farklı özneleri hepsinin farklı bir şekilde bu fiilleri tamamlamak için farklı farklı şey kullanmamız lazım. Mesela birincisi I için sadece am kullanacağız. I am. Mesela I am Turkish. Türk'üm. I am from Ghana. Ghana'dan geliyorum. I am happy dediğimizde. So I am ifadesi sonra fiili eklediğimizde I am learning, I am cooking, I am traveling to Istanbul olarak düşünebilirsiniz. Are ifadesi kimin için kullanıyoruz? You ve they ifadeler için kullanıyoruz. Yani sen ve onlar için kullanıyoruz. He, she, it ifadesi ise is kullanıyoruz. Okay, he, she, it yani tekil olan, tekel olan birer şeyler. O ifadesi için is kullanıyoruz. Umarım anlaşıldı. Kuralı bu. Şimdiki zamanın pozitif cümleleri kurmak istediğimizde bu şekilde düşünmemiz lazım. Şimdiki ifademiz, şimdi negatif tarafına geçiyoruz. Acaba biz şimdiki zaman ile alakalı negatif cümle kurmak istediğimizde nasıl olacak? Burada subject diyor. Sonra am, is, are tıpkı pozitif tarafını yaparken sadece değişen bir şey varsa not ifadesi ekleyerek bunu negatifi yapıyoruz. Örneğimize bakalım. Şimdi burada is not, isn't olacak. Are not, aren't olacak. Şimdi bazen cümlelerde göreceksiniz. Bazı durumlarda isn't yazıyor. Kısaltması is not anlamına geliyor. Aren't ifadesi ise Yani are not ifadesinden geliyor. Örneklerimizi bir bakalım. I am not cooking. Daha önce ne diyorduk? I am cooking. Not ifadesi ekleyerek bunun negatifini yapmış oluyorsunuz. You are not playing. Sen oynamıyorsunuz. Pozitif olacaksa you are playing olacaktı. Demek ki şimdiki zamanda sadece negatif yapmak için not ifadesi ekleyerek bu cümleyi negatif yapmış oluyoruz. He or she or it is not reading olarak diyeceğiz. We are not cooking. They are not listening. Gördüğünüz gibi sadece subject kim yapıyor ve burada am, is, are ve ne yapıldığını. Ama halbuki burada negatif hakkında konuştuğumuz için o yapmıyor demek istediğimizde he or she or it is not ifade ekleyerek negatif yapmış olduk. Sonraki aşamaya bir geçelim. O ne olacak? Soru sormak konusunda birlikte bir bakalım. Nasıl soru soracağız? Halbuki pozitif yaptık, negatif kısmını da yaptık. O zaman nasıl soru soracağız diye merak ediyorsak birlikte bir bakalım. Soru sormak konusunda present continuous tense'te am, is ve are bu ifade az önceki bunlar işte ortada gelirken bu artık sorunun başında getireceğiz. Sonra subject ekleyeceğiz. Özne. Sonra fiilimizi ekleyeceğiz. Yani am, is, are. So subject ve kim yaptığını mesela ismi olarak koyabiliriz ve fiil ve ing. Örneklerle daha güzel bir şekilde ve açıklayıcı olacak. Hızlı bir şekilde bir bakalım. Is it snowing? Yani gördüğünüz gibi is ifadesi getirdik. Is it snowing? Yani kar yağıyor mu olarak düşüneceğiz. Mesela are you a student? Öğrenci misin? Are you a student? Mesela diyebiliriz ama bu farklı. Bu şimdiki zamanla alakalı olmadı. Ama are you going? Gidiyor musun? Are you going? Sen gidiyor musun? Are they cooking? Onlar yemek pişiriyorlar mı? Şimdi bunları çok basit olduğu için sadece sonraki aşama ise soru sormak konusunda öncelikle soru şeklinde bitirdikten sonra şimdi what, when, why, who ve how kalıpları ile bu sorularda nasıl soracaktık? Tabii ki bu başka bir konu ve onu tamamladıktan sonra bu konuya geçelim. What are you studying now? What ifadesi mesela ne öğreniyorsun veya ne okuyorsun şimdi? When is he working? Ne zaman çalışıyor? What is she doing? Buradaki gördüğümüz gibi what is she doing? O ne yapıyor? Why is it raining? Neden yağmur yağıyor? Who are we meeting? Kiminle görüşüyoruz? Kiminle toplantımız olacak? Ve how are they traveling? Nasıl seyahat yapıyorlar? Gördüğünüz gibi buradaki birinci olanı are you working? Are you cooking? Is she playing? Are they working? Are they jumping? Are they studying? Are they learning English? Onlar İngilizce öğreniyorlar mı? Mesela bunları tamamladıktan sonra soru kalıpları what, when, why gibi ifadelerle cümle kurmak istediğimizde bu şekilde düşünebiliriz. Umarım faydalı oldu. Şimdi son olan kısmı ise Pozitife baktık, negatife baktık. Şimdi kısa bir quiz yapacağız birlikte. Hazırsak başlayalım. Quiz. So, buradaki ifadeler I am studying at the moment. Okay, I am studying at the moment. Şimdi bunu da present continuous yapacaksak I not sleep olarak verdi bize ipucu. Ben yok, uyumuyorum. So I am not sleeping. I am not sleeping olarak olacak. I am not sleeping. I'm not sleeping olarak olacak. Şimdi you play badminton tonight. So you are playing, okay, badminton tonight. You are playing badminton tonight. We will watch TV. Ne olacak? We are watching TV. Okay. Ve sonraki he not waiting the bus. O beklemiyor otobüs. So he is not, okay, waiting. Is not waiting for the bus. Okay. Ve son olan sizce ne olacak? We go to the cinema later. We go to the cinema later. Sizce ne olacak? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu video faydalı bulduysanız gerçekten beğenebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve faydalı olacağı bir arkadaşı düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa gerçekten paylaşabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir yerden başlamamız lazım ve oradan özgüven toplayarak aslında sonraki seferlerde biz daha iyi bir şekilde cümle kurabiliriz. Ve bence bunu başlamak için şimdiki zaman, that is present continuous tense ile başlamakta büyük bir fayda var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gamel Hoca, see you. Bye bye. Let's go.